Az sonra bahsedeceğim dizi için o kadar çok istek geldi ki dedim tamam, sıradaki video bu diziye olsun. Sonra diziyi bir açtım. Yine lise dizisi. Dedim yok yok, tamam artık. Bu kadar hormona ihtiyacım olsa ben iğneyle alırdım. Yani ben bir kez daha meyhaneden çıkar gibi yakası bağrı açık olanların birbirini dövmesini, reyting için anime karakteri gibi giydirilen kızların fik fikini izlemeyeceğim. Dedim, sonra bir baktım 3. bölümdeyim. Yani mesafe beğenmeyen taksici değilim ki iş seçeyim. Girdik bir yola, görev görevdir. Ve bu görev insanların izleme alışkanlıklarını değiştirmekse, ne izlediğinin farkına vardırmaksa da ben de ağaç kovuğundan çıkmadım ki. Bu kanaldan önce benim bir zevkim vardı. İşte ne bileyim Fringe'dir, Black Mirror'dır ya Spartacus öyle, The Boys falan geçtim. Westworld izleyen insandım ben, Westworld. Söylemem bile Türkçeleşmiş Westworld diyorum. Şimdi de robotların yapay zekasını bıraktım. Açtım, aynı şeyi çekmekten robota dönen dizi sektörünün yatay zekasını izliyorum. Tozluyaka. Ama bir dakika şimdi, bu video o kadar zor ki tamamlayabilmem için bazı şeylere ihtiyacım var. Yaz, anlatırken fenalık geçireceğim için kolonya. Az sonra kameraya tüküreceğim ya. Temizlemek için mikrofiber bez. Sinirden şekerim düşeceği için birkaç tane çikolata falan. Bir de şey yaz. Kısırlaştırılmamış kedi maması. Niye mi? Anlarsınız az sonra. Dur dur, unutmadan şey yaz. Karamel macchiato'yla karpuz yaz. Bakın bunların hepsi videonun spoilerı. Tamam, şimdi ben bunların hepsini Trendyol Hızlı Market'ten sipariş vereyim ki video bittikten hemen sonra kapımızda olsun. Nasıl bağladık yine? Sizin de video tam olarak başlamadan bir market ihtiyacınız varsa açıklama kısmına bir link bıraktım. Oradan giriyorsunuz Trendyol uygulama birçok kategoride tüm market ihtiyaçlarınızı size en yakın ve en uygun olan market üzerinden sipariş verebiliyorsunuz. Üstelik ilk siparişinizde hemen teslimatlı siparişi seçerseniz 80 TL ve üzerine 40 TL indirim fırsatı da var. Ama size özel bir indirim kodu da oluştururlar ki o da Hızlı Market 20. Bu kodu kullanarak ilk 150 TL ve üzeri alışverişte 20 TL'lik bir indirim de alacaksınız. Dediğim gibi Trendyol Hızlı Market'i hala denemediyseniz link açıklama kısmında. O zaman siparişler verildiyse başlayalım. Dizi yine bir grup liselinin bizim de bir fakir mahallemiz, bizim de duvar yazılarımız olmasın mı diyerek oluşturulan Tozluyaka adlı mahalledeki bir okul bahçesinde yaşanan kavgayla başlıyor. Evet, Tozluyaka küçük bir mahalle olsa da transferler 3 büyüklerden gerçekleştirilmiş. Bu karakterlerin hepsi aynı mahallede doğmuş, aynı mahallede büyümüş ama biri İstanbul, biri Ankara, biri de İzmir ağzıyla konuşuyor.
Kafam atınca manyağa bağlıyorum. İstemiyorum. O doğru diyor, sen doğru diyorsun. Bir ben doğru demiyorum. Ben gitmiyorum dedim.
La bebe alamadım mı hırsını? La kanks ne kanks? Şey beklemiyoruz kardeş da yani sen de armut gibi bekliyorsun.
Biz tutmayalım sizi o zaman. Biz burada kalacağız da uzayın ufaktan.
Peki bunlar niye kavga ediyor derseniz, bu karakter kendisine maviş denilmesinden hoşlanmıyormuş. İşte ona maviş demişler.
Sonra da girmişler. İşte fakirliği başka nasıl göstersinler? O kadar fakirler ki çocuklar ne bulursa yiyor. Ama kıyamam. En çok da bu yiyor. Ve daha sonra da elin çocuğu bisikletle gezip arkadaşlarını da paralel bir dünyadan canavar kaparken bizimkiler de bisikletle geziyor ama onların da arkadaşlarını zengin bebeleri kapıyor. Hem de bir okul bahçesinde alkol ve hatta uyuşturucu madde alınan sahnelerden sonra. Evet, yanlış duymadınız. Bugüne kadar anlattıklarımız yetmedi. Olay artık okulda uyuşturucuya kadar geldi. Hem de o maddenin etkisinde okulun spor salonunda tecavüze. Bir dakika Murat Soner. Sen bunları daha geçen de anlatmadın mı? Hayır. Bu başka dizi. Evet, iki önce anlattığım lise dizisinde de spor salonunda tecavüze yeltenme vardı da. Yani demek istiyorum ki günaydın. Bir öncekinde de ondan öncekinde de bunda da her anlattığım lise dizisinde tecavüz var.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
You know? Hatta bu dizide de bütün konu bunun üstüne kurulu. Bu dizimizde de birbirlerinin bardaklarına tozlar atan gençlikten biri sevgilisinin en yakın arkadaşıyla zorla birlikte olmak istiyor. Heh, şimdi anladık mı? Neden tozluyaka? Ha, demek ki bak bu görüntüler kim bilir nasıl infial yaratmıştır da bizim haberimiz olmamıştır. Derseniz yo, olmadı. Zaten yerli dizilerimizin kendisi bir uyuşturucu olduğu için kimse de gençler üzerinden dejenerasyon denilip hafifletilen tecavüze de ses çıkarmıyor. Aynen kaynar suyu atınca yandım anam deyip zıplayan ama ateşin altını yavaş yavaş açtığında yavaş yavaş ölen kurbağa gibi. Evet, daha önce de en yakın arkadaşının sevgilisiyle sevişen kız bu kez de okul bahçesinde yapılan partiden kaçıp aynı çocukla buluşunca güvenlik kamerasının olduğu spor salonunda amatör kümeye oynayan okul sahibinin oğlu şimdi istemiyorum yanıtını alıyor ve sonra bakın ne diyor.
Ben nerede ne zaman istersem orada olur.
Ben ne zaman istersem orada olur. Olur. Tabii ya. Sokak köpeği ya bunlar. Oğlan da kızgınlığa girdiyse demek. Nerede yakalarsa... Puh! O kadar şiddetli tükürdüm ki beynim sallandı. Uzun zamandır tükürmüyordum tabii, birikmiş. Yemin ediyorum konaklarda geçen namuslu, intikamlı, gerdekli dizileri özledim. En azından onlarda çocuklar değil, yetişkinler vardı. Artık lise dizisi adı altında reşit olmayanların birbirlerine kalkışmasını izliyoruz. Ama daha sonra kıza aşık olan fakir çocuk gelip de kızı kurtarınca zengin çocuğu diyor ki ben değil, bu tecavüz etmeye kalktı. Bak bak. Öğretmenim Ayça'nın kalemini ben almadım o aldı diyecekleri yaşta muhabbete bak. Kız da o yaptı deyince başlıyor diğer zengin çocukları fakir çocuğu dövmeye. Ama yetmiyor, çocuğu bir de tuvalette dövüyorlar. Tabi durum böyle olunca muhteşem yüzyılda bütün cariyeler nasıl öldüyse bu çocuk da öyle ölüyor.
Ve madem zenginiz, o halde neden iğrençleşmiyoruz diyen bu ekip cinayet de üzerlerine kalmasın diye ölen çocuğu okulun çatısından aşağı atmaya karar veriyor. Sonra da işte şu yer çekimine karşı konulan ölen çocuğun havada ceset değil de tavada hamsi gibi oynadığı sahne geliyor. İşte insan fakir olunca kolay kolay ölemiyor da. Yani şu iyi yapılmış bir kukla atmak yerine bakkala sepet yollar gibi iple sallandırılan oğlan söylediği şarkıyla çalan şarkı bambaşka olan şarkıcının konserinde sahneye çakılıyor. Ve adli tıpta sen kalk bu çocuğun ölmeden önce dayak yediğini anlama. Ama bu olaydan sonra da okulun sahibi madem okulumuzda bir çocuk intihar etti bundan sonra onun adıyla bir bursluluk sınavı düzenleyelim demiyor mu? Sebep mi? İşte fakir çocuklar da gelsin de ağız tadıyla bir sınıf ayrımı yapalım diye. Ve işte madem yerli elit yapıyoruz neden ekoseli mini etekle reyting kasmıyoruz diyen dizide daha sonra da bu ölen çocuğun en yakın arkadaşına bir zarf geliyor ve bu zarftan da yapılacak olan bursluluk sınavının soruları ve cevapları çıkıyor. Ve üçü de aynı anda girip bu sınavı kazanınca yine fakirler zengin okuluna girmiş oluyor.
Bilmem ama ben burada hayatta sıkılmam. Şuraya bak ya.
Yalnız akıllara gitti bizi burada görünce.
Hayat bize güldüyse bile en nihayetinde güldü.
Kısmetmiş diyelim. Kader. Mukadderat. Allah ne yazdıysa.
Bundan aylar önce bir videomda burs verin, burs verin diye bağırmıştım, hatırlıyor musunuz? Heh. Ağzım çürüsün de ben onu öyle mi dedim?
Ben o manada mı dedim?
Ama bu ekip sadece okula girmiyor. O kadar sıkı bir ekip ki s**maya bile kızlı erkekli beraber girip beraber çıkıyor. Şimdi bir dakika. Kimse kimseye aşık olmuyor mu? Aşk mı? Come on dostum. Herkes nerede isterse orada. Ha? <laughs> Merak etmeyin, birkaç dizidir öyle ucundan sektiğine bakmayın. Yakında o da olur. Tabii ki fakir olanlardan biri zengin zannettiğimiz kızlardan birine aşık oluyor. İşte bu zengin olduğunu zannettiğimiz fakir kızın zengin sanılan bir diğer fakir arkadaşı en yakın arkadaşının yattığı düz zengin olan erkek arkadaşının zengin yatıyla gezerken birden fakir yatıyla karşılaşıyorlar. Daha sonra zenginlerle fakirler koca denizi paylaşamadığı anda zengin sanılan fakir kızlardan biri denize giriyor. Ama zengin oğlan o kadar zengin ki millet denizde gözlüğünü unutur. Bu da fakir kız arkadaşını unutuyor. Ve zengin sanılan diğer fakir kızın zengin oğlanla gözü olduğu için fark edip de kimseye haber vermediği zengin sanılan diğer fakir kızı da dümdüz fakir olan çocuk kurtarıp fakir yatına alıyor. Bir de senaryo konusunda zengin olan bu dizide fakirim üstüne de zengin sanılan fakir kıza aşık olmuyor mu? Oh!
Ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şimdi kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsukum demiş.
Murat bak bir daha zengin ya da fakir dersen kusacağım artık. Derseniz 30 yıldır televizyonlarımızda aynı hikayeyi izleyip kusmuyorsunuz da. 3 dakikaya mı dayanamadınız? Ama şimdi siz de aldı at diyorsunuz, atınca da konuşuyorsunuz. Ama bu sahnelerden sonra çocuk diz çöküp beni affet diyor. Hatta oradan geçen kızlara çok tatlı değil miyim, siz olsanız affetmez miydiniz deyince bakın oradan geçen kız da ne diyor?
Kapanın elinde kalır bak. Affetmezse haber ver bize de.
Ve bu diyalogdan sonra da kız da sevgilisine sarkıldığı için gülüp geçiyor. Ya siz ne yapın biliyor musunuz? O mideyi imara açın. Ama Batı'da dostum biraz American olma zamanı gelmedi mi? Yani Batı'da bunlar çok normal. Diyenlere de o zaman ben şu sahneyi göstereyim. Bu kız aynı zamanda annesi tarafından zengin çocukları beğensin diye sürekli karpuz gibi tartılan ve alıcı bulsun diye de pazara gönderiliyormuş gibi okula gönderilen bir kız. Aynen bu kız gibi. Bu kızın da annesi tövbe bismillah yine kızı daha rahat zengin sevgili bulabilsin diye borç harç güzel elbiseler alıyor. Ve diyor ki ben fakir adamla evlendim, zorluk çektim, sen çekme. Ve 2 gün sonra da kocası dışarıda direksiyon sallayıp ekmek parası peşinde koşarken o da bu çocuğun abisini yatağına alıp Nirvana'ya doğru koşuyor. Bak işte görüyor musun anneyi? Kızı fakirlerle birlikte olmasın diye mahallede ne kadar fakir varsa <laughs> hepsiyle birlikte oluyor ki kızına yanaşmasınlar. İşte ben çektim sen çekme diye. <laughs> Ha, bu nasıl? Yeterince American mı? Yetmezse size adam camdan kaçarken bile öpmeye kalkan annenin sahnesini vereyim. Ha? Sizin annenizin sahnesini kessinler değil mi? Peki ölen çocuğun ailesi ne yapıyor derseniz zaten bir tek babası var ama onun da akli dengesi yerinde değil. Oğlu ölünce de şu halısı kurşunsuz benzinden yapılmış evini veriyor ateşe. Tam da o esnada eve annesi okulun patronuyla yattığı için burs alan kız gelmiyor mu? Onun annesi ne ara yaptı onu? Ya geç onu sen diyorum ya, hayvanlar alemi gibi. Her köşede biri. Oh. Neyse işte o yangında eve giren kız gördüğü yaşlı adamı yangından kurtarmak için bakın ne diyor.
Bakar mısınız? Hadi lütfen, lütfen gelin.
Evet yine yanlış duymadınız. Zannediyorsunuz ki kız az sonra cayır cayır yanacak adama sizde karamel macchiato var mı diye soracak ama neyse ki adamı kaldırıp götürmeye çalışıyor. Nasıl ya? Bir dizide bir kız bir adamı kurtarıyor. Yok bunda kesin bir şey var. Kesin adam kızın koluna girdiği anda orada bir şeyler oluyor değil mi orada?
Ha yok. Kız yarı baygın adamı koridorda yere atıp oğlunun eşyalarını toplamaya başlayınca başrol erkeğimiz gelip hem adamı hem de kızı kurtarıyor. Peki bu yangından iki kişiyi kurtaran çocuğun lakabı ne? Yangın Ali. Ama olay yerine toplanıp Yangın Ali diye tezahürat yapan mahalleli o kadar fakir ki kimsenin telefonu olmadığı için itfaiyeyi çağıramıyorlar. O yüzden de mahallenin delikanlıları su tankeri bulup içi yanan evin çatısına su sıkıyor. Ya tazine yandım. Madem sizin öyle bir tankeriniz var, o suyu karakterlerinize sıksaydınız ya. Ama belediye bakıyor ki zaten itfaiyeyi arayan yok. Bu görevi Parklar ve Bahçeler Müdürlüğü'ne devrediyor. Yangından sonra iyice kızgınlaşan bu başıboş insanları fıskiye ile soğutma çalışmaları başlıyor. Ve böylelikle milyon dizide gördüğümüz şu ıslanmaktan keyif alan sevimli masum kız klişesi geliyor. Ama kızı ıslatsan ne fayda? Erkekler ıslak kız görünce daha da kızışıp peşinden koşuyor. Ve işte şu silah zoruyla çekiliyormuş gibi duran gülüşlerinin ardından bu ikili fakir mahallesinde tam da kavşağın ortasında öpüşmeye başlayınca kızın erkek arkadaşı da o anda gelmiyor mu? Oğlana da aşık olan anası fingirde kız da aynı yerden geçmiyor mu? Tam da o esnada diğer oğlanın da yolu oraya düşmüyor mu?
Kimin mahallesinde kimi tehdit ediyorsun lan?
İşte hormon kokusunu alan geliyor. Aynen hormondan damıtılan reytingin kokusunu alanların liselere dadandığı gibi. Acık bir güzel kız, biraz yakışıklı olan ve bolca mini etek görenlerin de ekrana dadandığı gibi. Gerçi her şeyi geçtim de işin en acı olan kısmı ne biliyor musunuz? Bu sene anlattığım 3 lise dizisinin 3'ünde de tecavüz girişimi var ama bir başka lise dizisinde olmayan eşcinsel karakter için ayağa kalkan gençlik lise bahçesinde uyuşturucu içip spor salonunda zorla ilişkiye ses çıkarmıyor. Bir kişi de çıkıp demiyor ki gençliğimizi, en azından ırzımızı rahat bırakın. Bir eğitimci de çıkıp demiyor ki eğitimin yuvası olması gerekirken entrika ve kokuşmuşluğun yuvasına döndürdüğünüz okullarımızı rahat bırakın. Bir veli de çıkıp demiyor ki her sene Bihter'in ölüm yıl dönümünde helva kavuran birileri varken bu ülkede her diziye, özellikle de gençlerin olduğu dizilere sirayet eden bu toksik ilişkiler benim evladımı da etkileyebilir. Neden ya? Neden? Neden herkes sessiz? Yoksa Twitter'da ilgi görmüyor diye mi? Aynen bunları yapmayan dizilerinde ilgi görmediği gibi. Aman aman ses çıkarmayın. Sonra düşmesin değerlerimizden daha değerli takipçilerimiz. Kızı fakirlerle birlikte olmasın diye mahallede ne kadar fakir varsa <laughs> onlarla birlikte. <laughs>